Doğuyor, doğuyor, doğuyor.
Vay! Kral Şakir gelmiş.
İyi ki doğdun
Do do do.
Day.
Doray.
İyi ki doğdun Day. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Aferin. Bak var mıymış?
Şimdi resim çekilelim. Hadi.
Ne? Ne? Resim Kimden?
Bunlar kimden biliyor musunuz? Hani biz resimlerini göstermiştim ya arkadaşlarımın.
Bizim ilkokul arkadaşlarımız.
Ha! Artık.
Hayır senin arkadaşların değil. Bizim ilkokul arkadaşlarımızdan.
Bizim.
Bu senin. Yavaş biraz ağır.
Evet.
Koy masaya öyle aç.
Tabağı çekelim önünden.
Dur bir abin açsın görsün.
Çok merak ediyorum ha.
Çok heyecanlıyım.
Açamadı. Çok merak ediyor. Çek çek yırtılsın.
Ağza bak.
Ne oldu?
Televizyon programları kendileri verdi.
Kral Şakir.
Hadi canım.
Aa!
Karımdan ya.
Olamaz.
Açamadı çocuğum dur.
Gerçekten.
Ne? Ben ne
Dur.
Düşecek arkaya.
Ne
Belis'in şaşkınlığı.
Kral Şakir.
Şimdi buradan teşekkür et.
Kral Şakir de ne Kral Şakir?
Teşekkür et.
Teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Bu da Belis'inmiş.
Ne o? Her çanta boyalı
Bu ne acaba?
Belis.
Bu ne acaba?
Seni de unutmadılar.
Bu ne?
Evet.
Ayakkabılar mı?
Ne oldu? Belis tepkisiz.
Dur şuradan açılıyor.
Çok
Belis
Öyle.
Çanta.
dondu.
Babasının
Sevdin mi Belis?
Abim yardım etsin sana.
Ha?
Şu an
Utanıyor.
Telefonunu yeni yapmışlar. Dört buçuk diye çalışmıyor.
Bunları size anneannenle teyzen aldı.
Üç diye çalışıyor.
Yoksa
Git al sen başka bir
Bu
benim değil ki.
tane değişik adamlar biliyor
senin, bu da senin.
Onu da ben 150 lira falan vereceğim.
Aç bakalım ne var?
Ne 150 lira lan? Aa şu yol ağzında yok mu?
Şey oyun.
Ne? Aç bakalım.
Yol ağzına çıkıyorsun
Oyun
Aç aç böyle.
şey e, adliyeye çıkıyorsun ya. Sağda lokantanın yanında küçük bir dükkan var.
Seninki mavi de Melis'inki de kırmızı.
Oraya git orası atsın sana.
Atsın da parası zaten
Bedava kim atar lan?
Göster Yasemin
Onu diyorum işte.
50 kağıtta atar.
teyzene.
resim de çekiyorum arada.
50 ya ben ben de gerekli
50 atıyorsa götüreyim.
Belis.
sorarım ben. Ben kafadan
Tamam mı?
Sen sor.
salladım.
Ne şimdi açılıyor?
Bizim aile